Adana'da felç geçirdiği yatakta 3 gün boyunca mahsur kalan kadın ekiplerin çalışması sonucu kurtarıldı. Alınan bilgiye göre Merkez Seyhan ilçesi Sümer Mahallesi'nde yalnız yaşayan bir kadından akrabalarının 3 gündür haber alamadığı ihbarı üzerine olay yerine polis, ambulans ve itfaiye ekibi sevk edildi. Mahalleye ulaşan ekipler bir apartmanın 3. katında yaşayan 65 yaşındaki Zülfiye Ş'nin seslenmelere cevap vermemesi üzerine eve girmek için durumu savcılığa bildirdi. Nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatıyla ekipler çağrılan çilingir'in kapıyı açmasının ardından eve girdi. Evdeki odalarda arama yapan ekipler Zülfiye Ş'yi yatakta kısmen hareketsiz halde buldu. Yapılan kontrollerde yaşlı kadının 3 gün önce yatağında kısmen felç geçirdiği, hareket kabiliyetini kaybettiği için durumunu bildiremediği tespit edildi. Sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından yaşlı kadın ambulansla Yüreğir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.